Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Yeni bir TıRAŞKOLiK videosuyla daha karşınızdayım. Bugün e, izinli olmam sebebiyle evdeyim ve evden bir video çekmek istedim. Tıraş videosu. Yüzümde çarşamba günü tıraş olmuştum. İki günlük bir sakal var. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Bugünkü e, tıraş ekipmanlarıma geçmeden önce e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Daha önceki videolarımda ne çekmek istediğimi önceden söylüyordum. Bugün sadece başlığını aldığım, şöyle göstermek istiyorum. Edwin Jagger D seksen dokuz başlık almıştım. Başlıkla birlikte başka bir aletle kombine edeceğimizi söylemiştim. O alet de şu. Henson klonu. Bunu internette Temu üzerinden sipariş etmiştim. Sapını bundan kullanacağım. Bu da üç yüz on altı çelik diye geçiyor. Bununla daha önceden tıraş oldum. Çok güzel bir tıraşı var. Bunu da göstermek istiyorum. Henson çakması. Ama tabii şimdi değil de bunda da yine bir video çekeriz ilerleyen zamanlarda. Sadece sapını kullanacağım bunu. Ağırlık olarak bayağı ağır. Zaten üç yüz on altı çelik diye geçiyor sapı. Şimdi bunu, yani Edwin Jagger D seksen dokuzun başlığını böyle birlikte kullanmak istiyorum. Yani şöyle. Böyle çok güzel bir ağırlığı oldu bence. Yani diyebilirim ki yani orijinalinden daha güzel gözüküyor şu anda. Ağırlığı, dengesi falan da güzel. Edwin Jagger D seksen dokuz. Ama bunu ilk defa kullanacağım. Bu yani geleneksel tıraş, e, videolarında tabiri caizse efsane bu. Ama ben ilk defa kullanacağım. O yüzden açıkçası heyecanlıyım biraz. Jiletimiz de sarı Seven o'clock.
Bunu kullanacağız. Hemen yaprak jiletimizi şunu da şöyle göstereyim. Bu sarı Seven O'clock keskinliğiyle bilinen bir jilet. Bence ben açıkçası Permasharp'a benzetiyorum ama Permasharp'tan bir tık iki tık daha keskin diyebilirim. Bu o, Edwin Jagger D seksen dokuz da mild alet diye biliniyor. O yüzden hani mild aletlerle keskin bir jilet seçmek istedim. Şöyle jilet açıklığı. Yanlardan taşma olayı çok hafif var ama hani rahatsız etmeyecek kadar yanlardan taşma var. Ve jileti hakikaten çok güzel tutuyor bence. Bence bu sapla da çok efsane oldu. Daha değişik saplar da deneyebilirdim ama en hoşuma giden bu olduğu için bunu seçtim. Bu sapın Edwin Jagger D seksen dokuz ile Mühle R seksen dokuzun aynı olduğu söyleniyor. Bu ne derece doğru bilmiyorum. Hatta aynı ürettikleri Edwin Jagger'la Mühle'nin işbirliği yapıp beraber ürettikleri söyleniyor. Bunun hakkında da açıkçası biraz konuşmak istiyorum. Dün ben bir video izledim. Mühle R seksen dokuz ve Edwin Jagger aynı olmadığıyla alakalı. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama mesela ben not aldım, küçük bir not aldım. Edwin Jagger D seksen dokuzun jilet aralığı sıfır nokta yetmiş bir milimetre ama Mühle R seksen dokuzun jilet aralığı sıfır nokta kırk beş milimetre jilet aralığı. Yani aynı olmadığının sanırım kanıtı. Edwin Jagger'ın ve Mühle R seksen dokuzun aynı olmadığının kanıtı. Jilet aralığı birisinde sıfır nokta yetmiş bir, diğerinde sıfır nokta kırk beş jilet aralığı var. Hatta ve hatta ben bu, ıı, biraz araştırma yaparken yabancı kaynaklı bir YouTuber'dan aldım bu bilgileri. YouTuber hatta Edwin Jagger ve Mühle firmasını bizzat arıyor. Yani, e, beraber mi üretiliyor, aynı başlığa mı sahip diye. Hem Edwin Jagger firması hem de Mühle firması böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Hatta telefon numaralarını falan veriyor. Ama birbirine çok benzeyen iki alet olduğunu söylüyorlar. Bende Mühle R seksen dokuz da yok.
Ama karakteristik özellikleri aynı diye biliniyor. Bakalım. Ve kullanacağım sabun da Tabak firmasına ait. Tabak yedek sabunu diye geçiyor. Ben bunu geçene şöyle küçük bir kaseye basmıştım. Bunun kokusu da hani böyle bir tütün kolonyası eskiden vardı ya. Hatta ben bunu ikinci, üçüncü kullanışım. Bu tabak sabununu üç veya dördüncü kullanışım. Her kokladığımda böyle bu hissiyat var. Beni çocukluğuma götürüyor tabiri caizse. Böyle bir tütün kolonyası tadı. Hatta gittim, hiç üşenmedim. Tütün kolonyası aldım. Bununla bunu tıraştan sonra kullanmak için. Tıraştan sonra kullanayım diye tütün kolonyası aldım. Tıraştan sonra da bunu kullanacağız. Sanki kokuları birebir aynı gibi bir tütün kolonyasıyla. Ben de açıkçası klasik kokuları çok seviyorum. Şimdi tıraşımıza geçelim. Tıraş fırçam da yaklaşık on dakikadır sıcak suda bekliyor. Tıraş fırçam Omega on bin sekiz yüz on domuz kılından oluşuyor. Bu fırçayı da ben çok sevdim açıkçası. Çok güzel bir fırça. Şimdi köpürtmeye başlayalım. Yüzde köpürtme, köpürtme yapacağım. Bu tabak tıraş sabunlarını ben açıkçası çok seviyorum. Çok güzel. Geleneksel tıraşa yeni başlayacak olanlara da tavsiye ederim. Yani benim gibi klasik kokuyu seviyorsanız aşina olacağınız bir koku diyebilirim.
Sizler nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Bugün açıkçası bu Edwin Jagger D seksen dokuzu kullanacağım için heyecanlıyım. Çünkü geleneksel tıraş dünyasında çok sevilen, yani günlük tıraşta çok sevilen bir ürün. Edwin Jagger D seksen dokuz. Ben de ilk defa kullanacağım. Sabun seçimi, alet seçimi, jilet seçimi hepsi birbiriyle uyumlu olduğunu düşünüyorum. Hatta fırçanın bile. Mesela şu an kullandığım fırça benim en sevdiğim fırçam. Jilet konusunda da sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Jilet konusunu siz mesela bir yaprak jileti kaç defa kullanıyorsunuz? Ben doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama en az bir iki üç defa kullanmadan atmıyorum yaprak jileti. En az bir iki üç defa kullanıyorum.
Ufaktan tıraşımıza geçelim. Edwin Jagger D seksen dokuz ile ilk tıraşım. Bir ıslatalım hafiften. Oo, tabiri caizse tabiri caizse yağ gibi kaydı. Konforlu, müthiş konforlu. Bir kartuşlu hissi verdi ilk başta bana. Hani istesen de kesemezsin yüzünü gibi böyle. Çok mild dedikleri gibi. Ama jiletle çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Jilet çünkü keskin bir jilet. seven o'clock sarı. Gerçekten bence çok uyum sağladı. Bu mild aletlerle keskin jiletler, agresif aletlerle keskin olmayan jiletler çok uyumlu bence. Geleneksel tıraşın tadından yenmeyecek olayı, kombine etmek olayı. Mesela ben Yaki Katana kullanırken, Yaki Katana da var bende. Hatta ilk tıraş videom Yaki Katana ileydi. Onunla keskinliği az olan, yani nispeten keskinliği daha az olan jiletler kullanıyorum. Öyle kombine etmeye çalışıyorum. Daha güzel oluyor, daha hoş oluyor. Yoksa hem agresif bir alet hem keskin bir jilet olursa kendinizi parçalayabilirsiniz, doğrayabilirsiniz. Tahriş olabilir yüzünüzde. Ama bu Edwin Jagger D seksen dokuz o kadar çok hoşuma gitti ki demek ki bu geleneksel tıraşa gönül verenlerimiz hakikaten bu işi biliyor. Çok hoşuma gitti alet. Ben agresif aletleri daha çok seviyordum ama bunu da çok beğendim. Çok hoş. Çok hoşuma gitti. Yani tabiri caizse tıraş hiç bitmesin istiyorum.
Yani sabun bence çok iyi. Alet on numara. Jilet çok iyi. Hepsi iyi olunca tabiri caizse tadından yenmiyor. Sanırım bu alet artık başucumda olacak. Çünkü ben her gün veya iki günde bir tıraş olan birisiyim. Daha önceki videolarımda söyledim işim dolayısıyla. Hakikaten çok güzelmiş. Çok beğendim. Bir de ben şeyi çok merak ediyorum. Mühle R kırk bir. Yani o günlük tıraşa uygun olmayan bir alet diyorlar ama ben yani genelde tek perde olduğum için tek perdeyle işi bitirmek anlamında Mühle R kırk biri de bir deneyimlemek istiyorum. Yani şu an yüzümde öyle bir his var ki sanki hiç tıraş olmamışım gibi. Kayganlığı da köpüğün harika. Ben normalde yapmam ama sanki ikinci perdeyi de olmak istiyorum şu an. Bence bugün bir değişiklik yapalım ve ikinci perdeyi de olalım. Normalde hep tek perdeyle yetinirdim ama bugün ikinci perdeyi de olmak istiyorum. Çünkü Edwin Jagger D seksen dokuz çok hoşuma gitti. Tabiri caizse onun şerefine bir ikinci perdeyi de olalım.
Geleneksel tıraşa gönül vermiş olanlara ısrarla, şiddetle tavsiye edebileceğim bir sabun. Tabak tıraş sabunu. Sanırım Almanya'da üretiliyor. Çok hoş, çok güzel. Özellikle benim gibi klasik kokuyu sevenler için yani bitmesini istemeyeceğiniz bir keyif adeta. Bundan sonraki videom hangi alette olur bilmiyorum ama sanki bir süre daha Edwin Jagger D seksen dokuzu kullanırım gibi geliyor. Çok hoşuma gitti. Hakikaten çok hoşuma gitti. Ama bir Mühle R seksen dokuzu da merak etmiyor değilim yani. Zaten bu hobiye gönül verenler Mühle R seksen dokuzun da çok iyi olduğunu söylüyorlar. İkinci perdede çapraza gidelim. Normalde ben hep tek perde oluyorum ama bu sefer ikinci perdede çapraza gidelim arkadaşlar. Hakikaten cildi hiç yormuyor. Müthiş, yumuşak. Harika bir aletmiş. Hakikaten. Sanki böyle bir kartuşlu aletin konforluğu var. Gerçi bütün kartuşlu aletler de konforlu değil ama hani böyle kartuşlu üst düzey aletlerin konforu var Edwin Jagger'da. Böyle bir hissiyat verdi bana. Yani böyle kesme hissiyatı hiç yok gibi böyle. Çok yumuşak huylu.
Tam şurada çenemde bir ben var. Orayı dikkatli almam gerekiyor. Zira orayı çok kestim. Ama şeyi merak ediyorum açıkçası. Siz bir yaprak jileti kaç defa kullanıyorsunuz? Veya kaç defa kullanmalı? Beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Ben dediğim gibi üç defa kullanmaya çalışıyorum. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Şöyle bir test edelim. Yok ya, harika bir alet. Müthiş bir alet. Hayatım boyunca Edwin Jagger D seksen dokuzda tıraş olabilirim herhalde. Yani sabunla Seven O'Clock sarı yaprak jiletle bence müthiş bir uyum yakaladık. Bu uyumu da devam ettiririm belli bir süre. Ben bir yüzümü yıkayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Daha sonra tıraş sonrasına geçelim. Şimdi yüzümüzü de yıkadık. Yüzümüzü yıkadıktan sonra tıraş sonrasına geçebiliriz. Tıraş sonrası için dediğim gibi tabak ile bence kokuları çok uyumlu olduğunu düşündüğüm ve beni çocuklu yıllarıma götüren, ben bu arada seksen doğumluyum, kırk altı yaşındayım. Hep böyle bu kokuları çocukluğumdan hatırlıyorum. Tütün kolonyası, tütün kokusu benim çok hoşuma gidiyor. Bu ikisinin de birbirine çok uyum sağladığını düşünüyorum. O yüzden tıraş sonrasında tütün kolonyası ve krem kullanacağım. Oh. Çok hafiften bir yandı. Çok hafif ama. Hani böyle limon kolonyası gibi değil. Çok hafif. Zaten alkol oranı da çok fazla yok tütün kolonyasının. Ve tütün kolonyasından sonra Nivea krem. Aloe veralı Nivea krem kullan-, kullanacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü TıRAŞKOLiK videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, bana tahammül ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.